Merhaba arkadaşlar, kitlelere felsefeyi sevdiren kanala hoş geldiniz. A'dan Z'ye Felsefe Kavramları serimizin ilk videosuyla birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden bir kavram bilirseniz bir soru çözebileceğiniz kadar önemli kavramlara hızlıca bir geçiş yapalım istiyorum. Alfabetik sırayla ilerleyeceğim. Hemen başlıyorum. İlk kavramımız agnostisizm. Agnostisizm, insanın kendi deneyimleriyle elde ettiği olguların ötesinde hiçbir şeyin varlığını bilemeyeceğini ileri süren öğretidir. Agnostisizm hem bir terim hem de felsefi bir kavram olarak Thomas Huxley tarafından ortaya atılmıştır. Ahlak, insanların toplum içindeki davranışlarını ve birbirleriyle ilişkilerini düzenlemek amacıyla başvurulan kurallar dizgisi bütünüdür. Başka insanların davranışlarını olumlu ya da olumsuz biçimde yargılamakta kullanılan ölçütler bütünüdür. Etik ise bundan farklı olarak ahlak ile ilgilenen, ahlaki normları eleştiren ve sorgulayan bir felsefe alanıdır. Akademia, Platon'un kurduğu felsefe okulunun adıdır biliyorsunuz. Bugünkü akademi o geleneğin devamıdır. Ampirizm ya da empirizm, bilginin tek kaynağının deney, deneyim olduğunu ileri süren akımdır. Bunun için bilgi felsefesine daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Analitik felsefe ya da diğer adıyla neopozitivizm, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere'de ve Amerika Birleşik Devletleri ile bazı İskandinav ülkelerinde yaygınlaşan ve felsefenin asıl uğraşının dil ve dildeki kavramları çözümlemek olduğunu, bu yolla da kafa karışıklığı yaratan geleneksel felsefe sorunlarının çözülebileceğini savunan felsefe akımıdır. Özellikle bu konuyla ilgilenen arkadaşların Wittgenstein okumasını tavsiye ederim. Anarşizm, başta devlet olmak üzere bütün baskıcı kurumları ortadan kaldırmayı öneren, otoritenin insanın iyi doğasına uygun olmadığını savunan öğretidir. Bunun için de isterseniz hem ahlak hem de siyaset felsefesine bakabilirsiniz. A posteriori bir bilgi felsefesi kavramıdır ve deneyden sonra ve onun ürünü olarak elde edilen anlamına gelir. Deneyden önce ve ondan bağımsız olarak anlamını dile getiren Latince apriori deyimiyle birlikte kullanılır. Böylece a priori'nin de e, tanımını vermiş olduk. Apriori deneyim öncesi, a posteriori ise deneyim sonrası. Arkhe biliyorsunuz Antik Yunan'da doğa filozoflarının kullandığı bir kavramdı. Ülkemizin batı kıyılarında yaşamış olan Sokrates öncesi Antik Yunan filozoflarının, yani doğa filozoflarının temel, ana madde, evrenin kendisinden çıktığı öz anlamında kullandıkları sözcüktür. Arkhe için hangi filozof ne demiş bunu öğrenmek isterseniz de doğa felsefesi videoma bakmanızı tavsiye ederim.
Ateizm, Tanrı'nın varlığını yadsıyan, inkar eden görüştür. Ateizm, ruh, ölümden sonra yaşam ve benzeri gibi metafizik inançları aslında yadsır, bunların varlığını kabul etmez. Bunun için de din felsefesine bakabilirsiniz arkadaşlar. Akt, bilginin oluşum sürecinde suje ile obje arasındaki ilişkiyi kuran bağdır. Bilgi, öznenin amaçlı yönelimi sonunda özne ile nesne arasında kurulan ilişkiden doğan üründür. Deizm, tanrılık gücünün sadece yaratma işlemiyle sınırlandığını ve bir kez yaratıldıktan sonra dünyanın hiçbir işine karışmadığını, eşleyişle dünyayı yönetmediğini belirten aslında din felsefesi akımıdır. Determinizm, ahlaki seçimler dahil bütün olayları özgür iradeyi ve insanın başka türlü davranabilmesi olanağını dışlayan, önceden var olan nedenlerce belirlendiğini savunan kuram. Yani determinizme göre insan özgür değildir. Davranışları daha önceden doğal nedenler tarafından, doğal unsurlar tarafınca belirlenmiştir. Daha detaylı okumak için lütfen ahlak felsefesine bakın. Diyalektik, kavramlar arasındaki karşıtlık ilişkisinden yola çıkarak bunu doğruya varan süreçlerin açığa çıkarılmasında bir ilke olarak kullanan düşünme ve araştırma yoludur. Diyalektik biliyorsunuz tez, antitez ve sentez süreçlerinden oluşur. Özellikle ilk çağ filozoflarından Herakleitos diyalektik bir açıklayış süreciyle evrendeki oluşu bizlere anlatmıştı. Bunun için de dediğim gibi doğa felsefesi videosuna bakmanızı tavsiye ederim. Diyalektik idealizm. Hegel'in idealizmine diyalektik idealizm denir. Bunu daha detaylı bir biçimde videolarda görebilirsiniz. Diyalektik materyalizm, doğada ve tarihte belirleyici olan süreçlerin kendi içlerindeki karşıtlık yoluyla oluştuğunu ve bütün olayların bu maddi temelli ilişkilerle açıklanması gerektiğini savunan felsefe görüşü.
Diyalektik idealizm için Hegel'e bakmamız gerekirken, diyalektik materyalizm içinse Karl Marx'a bakmamızı tavsiye ederim.
Dogma, her türlü inceleme ve eleştirmenin üstünde tutulan, doğruluğu denemesiz ve tartışmasız kabul edilen ve değişmez sayılan düşüncedir. Dogmatizm, din ya da diğer otoritelerce ileri sürülen düşünce ve ilkeleri kanıt aramaksızın, incelemeksizin ve eleştirmeksizin bilgi sayılan anlayıştır. Doğruluk, var olanlara ilişkin ortaya konan yargıların gerçekliğe uygun oluşudur. Düalizm, bir varlık felsefesi kavramıdır ve herhangi bir alanda birbirlerine indirgenemeyen iki karşıt ilkenin varlığını ileri sürmektir. Genelde varlık felsefesi alanında kullanılır. Düalizm için de Descartes e, okumanızı tavsiye ederim.